Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Merhaba dostlar. Bir video öncesinde Exxen'in logosuna bakmıştık. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Bunun üzerine birçok yorum aldım tabii ki Gain'in logosuna da bakalım diye. Bundan da geri kalmamak için bununla ilgili de bir video çekmek istedim. Logosuna enine boyuna bakmak istedim. Gelin birlikte hikayesini ve sırrını çözmeye çalışalım. Bu Gain platformunun logosu bize ne anlatıyor veya nasıl yapılmış? Öncelikle web sitelerinde logolarını bizimle paylaşmışlar. Sitenin alt kısmına gelip şuradan basın odası derseniz gördüğünüz gibi kullanım alanlarından ne şekilde kullanılması gerektiğini göstermişler ve aynı zamanda da indirmemize olanak tanıyor. İndirdikten sonra bizi şöyle bir ekran karşılıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi kırmızı üzerine siyah, siyah üzerine beyaz vesaire, yani kullanım alanlarını bize göstermiş. Gain Media'nın kurucusu aynı zamanda Filli Boya şirketinin de sahibi olan Gözde Akpınar. Ha, o zaman Gain desek Gözde Akpınar olmuyor. Ne anlamı Gain'in? Tabii ki İngilizceden Türkçe'ye çevirirsek eğer kazanç anlamına geliyor. Burada görüyorsunuz logo tasarımında negatif alanı güzel şekilde kullanmışlar. I ve N arasına bir kız çocuğunu koymuşlar. Kız çocuğunun baktığı yöne doğru da bir kırmızı balon koymuşlar, görüyorsunuz tam şurada. Pardon. Peki neden burada bir kız çocuğu ve bir balon var? Bunun açıklaması nedir? Bunun için en olası tahmin şu. İngiliz sanatçı Banksy'nin çok ünlü bir eseri var. Kırmızı Balonlu Kız eseri. Bu eseri mutlaka görmüşsünüzdür veya duymuşsunuzdur. Hatta bir müzayedede 1 milyon sterline satılıyordu bu eser ve müzayede sırasında sanatçı çerçevenin içerisine bir mekanizma kurmuş. Eser satıldığı anda kendini imha etmişti böyle parçalara bölünerek. Ünlülüğünü katladığı olaylardan birisidir bu. Tabii eser kendini yok ettikten sonra adını Çöpteki Aşk falan yaptılar. Hatta yıllardır birçok yerde kullanılmış duvar resmi serisidir bu. En büyük tahmin buradan esinlenerek yapılmış olması. Peki burada hangi fontu kullanmışlar? Onun için de hemen font bulma uygulamamı açıyorum. Şuradan bir ekran görüntüsünü alsın. Yaklaşalım bakalım. G, A harfini alalım. Bir de N'yi alalım. Yani inşallah bulur. %90 ihtimalle Gotham C1 Head Bold diyor. Deneyelim bakalım bu muymuş? Yani ben kalın versiyonu bulamadım ama muhtemelen bunun bold versiyonunu kullanmışlar. Güzel de bir font seçimi. Yani bu kalınlığı da gayet yerinde aslında baktığın zaman fontun. Genel görünüşü de özellikle siyah üzerinde çok hoş. Beyaz üzerinde de çok hoş, onu da söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman hatta ben bana sorarsanız beyaz üzerinde çok daha iyi buldum. Görsel olarak tatlı buldum. Peki kırmızı renk neden kullanılmış? Genelde neden böyle yayın platformlarında kırmızıyı tercih edebiliyorlar? Şuradan aklınıza gelebilir bu. Sinema koltukları da kırmızıdır. Neden kırmızıdır diye aklınıza geldi mi hiç bilmiyorum. Ya da tiyatroda perdeler de kırmızı olabiliyor. Bunun da bir açıklaması var tabii. Birincisi kırmızının ışığı emme yoğunluğu var. Işığı emme yoğunluğunda ilk dörtte hatta. Çünkü sinema, tiyatro gibi alanlarda ışığı ne kadar yansıtmazsa, ne kadar emerse o kadar olumlu. Bunun için de kullanılabiliyor. Perdelerde kırmızı kullanılıyor tiyatrolarda. O perde kapalıyken tiyatroyu bekliyoruz ya. O bekleyişi daha da heyecanlandırmak için Heyecanlı bir bekleyiş olması için de kullanılabiliyor. Tarihte kırmızı rengin kullanımının birçok yeri var. Yerli yerinde bir seçim olmuş oluyor. O yüzden ben mantıklı buluyorum. Bunun dışında tabii ki birçok duyguyu canlandıran bir etkisi var kırmızı rengin. O yüzden de mantıklı. Ve yakışmış da yani. Şöyle bir baktığımız zaman bu logoya yakışmış diyorsun. Logodaki espri, bu kırmızı balonu uçan bir kız figürünün kullanılması da, logonun bir anlatımı, bir hikayesi olması da güzel. Harf aralıklarına geleceğim. Şurada mesela G harfinin biraz A'nın arkasına geçmesi, A'nın biraz I harfinin arkasına geçmesi. Burada şu negatif alanı kullandıktan sonra bizi rahatsız etmemesini sağlamış. Diğer türlü rahatsız edebilirdi belki. Yani şimdi şu boşluklarını dolduramayacağım ama siz hayal edin. Açıkçası ben reklamlarını da, şu an piyasada dönen reklamlarını falan da gayet başarılı buluyorum. Bunlar benim tabii ki şahsi fikirlerimdir. Sizin de bu konu hakkında mutlaka ki fikirleriniz vardır. Bunları zaten yorum olarak sizden rica ediyorum. Gel gelelim bir yayın platformunda hangisi daha iyi duruyor? Hangisi daha tatlı? Kesinlikle tabii ki Gain'in logosunu seçerim. Yani şu ikisinden birini seçecek olsam bunu seçerdim. Burada kararı siz verin yani hangisi daha iyi. Gel bak balonu sarı yapalım, olacak mı? Bak şimdi ikisini harmanlayayım mı? Buyurun harmanla. Şu logo kimlik olarak o kadar oturmuş ki şu haliyle bile olabiliyor yani. Gain'in hani kimliğini, genel yapısını aldım, kopyaladım. Bu da ilginç oldu ha. Güzel de duruyor yani, kötü de durmuyor. Gel gelelim neticeye. Ben genel olarak bu logoyu beğendim. Bilmiyorum yani eğrisiyle doğrusuyla bakmaya çalıştım. Sizinle de paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yine yeni güzel bir içerikle birlikte olmak dileğiyle o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Haydi. Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence.